Ben Fahreddin, mücavir, Bali Bey'in soyundan, Osmanlı'nın şanlı geçmişini omuzlarında taşıyan bir askerim. Hicri bin iki yüz seksen dörtte Rusçuk'ta dünyaya gözlerimi açtım. Savaşı ve vatan kaybetmenin acısını çok erken tattım. doksan üç Harbi'nin ardından dört yüz yıllık yurdumuzu geride bırakıp annemle birlikte payitahta göçtüğümüzde henüz on yaşımdaydım. İstanbul yolunda gözü yaşlı anneme bir söz verdim. Bir gün asker olacağım ve kaybettiğimiz toprakları geri alacağım diye yemin ettim. Yıllar su gibi akıp geçti. Anneme verdiğim sözü tuttum ve Harbiye'yi birincilikle bitirdim. Vatan vazifesi icabı Devleti Aliye'nin dört bir yanında görev yaptım. Gün geldi, Medine'ye vazifelendirildiğimde Şerif Hüseyin'in isyanının kapıda olduğunu biliyordum. Medine, o sadece bir şehir değil, cümle alemi İslam'ın kalbiydi. Ne var ki çok geçmeden İngiliz'in desteklediği Şaki Asiler o mübarek beldeyi kuşattı. Ama ben ve Mehmetçiklerim, biz buradaydık ve buradan asla ayrılmayacaktık. Şehri tahliye ettim, evler mühürlendi, her şey kayıt altına alındı. Medineli dört bin yiğit direnişe katılmak için ıssız sokaklarda yanımda kaldı. Şehir boşaltılmadan evvel kıldığımız son cuma namazının ardından e, yiğitlerimle birlikte camiden ayrılırken yaşlı bir mücavir yanıma yanaşıp "Paşam sen de artık bir mücavirsiz" dedi. O an anladım ki artık ben de Medine-i Münevvere'nin bir bekçisiydim. Bir mücavir. Kıtlıkla savaştık, hastalıkla savaştık, hurma çekirdeklerini öğütüp ekmek yaptık. Lakin kimseye boyun eğmedik. Kuşatma sürerken sayılarını unuttuğum o teslim ol emirlerinden biri daha geldiğinde askerlerime şöyle seslendim. Ey Mehmetçik, ey insanlar! Bu mübarek makamdan Bali Bey oğlu Fahreddin olarak sesleniyorum. Türk gibi ahdettik, Osmanlı gibi ahdettik, Müslüman gibi ahdettik. Medine'yi bir İngiliz kolağasına asla teslim etmeyeceğim. Biz direnişe devam ederken Mondros Mütarekesi imzalanmış. İstanbul'dan gelen Haydar Molla bana Medine'yi teslim etmemi söyledi. Ona Kubbetül Hadra'yı gösterdim ve dedim ki, Medine'nin sahibi işte orada. İstanbul'a söyle, Fahreddin asla teslim olmayacak. Mondros haberi şehirde yayılınca Albay Necip'le teslim olmamak için uzun uzun tartıştım. Nihayetinde istifa ederek vazifeyi Necip'e devrettim. Ben Mücavir Fahreddin olarak bu şehri müdafaa etme davasından vazgeçmeyecektim. Çünkü bana öğretilen budur ki Osmanlı teslim olmaz. Apoletlerimi söktüm, makam odamı terk ettim. Artık Mescid-i Nebevi'de küçük bir odaya yerleşmiştim. Bir sabah namazdan sonra Albay Necip ile Yarbay Emin odama baskın yapıp beni derdest ettiler. Kendi subaylarım tarafından ihanete uğradığım o anın ızdırabını hala yaşıyorum.
Mescitten çıkarılırken ellerimi ve ayaklarımı bağladılar. Hücre-i Saadet'in önünden geçerken yüzümü yerden kaldırıp da o mübarek mekana bakamadım. Bütün mahcubiyetimle "Vallahi Fahreddin sözünde durdu ey Allah'ın Resulü. Ben teslim olmuyorum. Bunlar beni götürüyor" diyebildim yalnızca. Beni alıp asilerin karargahına hazırladıkları bir çadıra götürdüler. İşte şimdi bu şaki çadırında bir başımayım. Gün ağırdığında Mısır'a götürüleceğim. Bu tarz içerikler için videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutma.